Arkadaşım geldi. Güney, Güney ile birlikte tırda karnımız acıktı ve atıştırmalık olarak neler hazırlayacağız? Hadi birlikte hazırlamaya geçelim.
Ne diyoruz? Aç ayı oynamaz diyoruz ve ne yapıyoruz? Yemeğe geçiyoruz.
Chicken fries'ımız var. Soğan halkalarımızdan var. Walmart'ın soslu patatesimiz ve marketten özellikle böyle şey sosisli ekmeğine benzer ekmekten aldım ki bunu güzelce basıp içine kaşar, biraz tuz, üstüne dizip acı turşu, efsane bir tat. Kısırda hatta beşer tane yapalım. Bolca patates. Bak şimdi abi. Bunları güzelce. Aracınızı çalıştırmadan eğer mikrodalganızı veya kettle'ınızı çalıştırmak isterseniz invertörünüzü yakabilirsiniz. O yüzden mutlaka aracınızı çalıştırın, sonra yemek yapabilirsiniz. Tereyağı var kanka. Biraz tuz. Üf.
On numara.
Bıçak o kadar körelmiş ki yani elimle yarmak istesem daha kolay yani yararım. Abi şunu şöyle bir koyalım. Ekmeğimizi dağıtalım. Ee, yanına da patates şey koyalım. French fries'ı. İçine koyamayız.
İçine koymayalım.
Koyarsak taşar.
Bence de. Bence de.
Yiyemeyiz yani. Müessesemiz malzemeden kaçmıyor. Başkası olsa yarım yarım koyar yani. Ustaya mustaya gitsen ayvayı yedin yani. Bak. Değil mi abi?
Acı atıyorum.
Acı attırırım abi. Tamam mı abi? Bak. İzle. Bizimki de böyle. Gördün mü abi? Hazırız abi. Restorana gittin kaç para? yüz on beş lira. Bizim tırda bedava.
<laughs> Bir köftenin elli yıl hatırı var diyorlar.
<laughs> Bak şimdi abi. Şimdi güzelce yağladık mı?
Margarin sürüyor diyorlar İsmail Usta.
Tereyağı hakiki.
Süt koyacak mıyız usta?
Yalan söylüyorlar. İnanmayın. Hakiki orijinal on kilo tereyağı. Sos mu tereyağı mı belli değil. Ya bir baklavacının tüketemediği kadar tereyağını ben bir günde tüketiyorum. Altı katı.
Ekmeği on gün önce almış diyorlar.
Ekmek bayat diyorlar baba. Bak babiciğim. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Bunu bir ısırıyorsun, mutluluğa koşuyorsun. Bak servis tabağını da koydum. Kaç para oldu şimdi bu? Kaç para oldu? Ha? Restorana gittin kaç para oldu? Patates de gelecek yanına, soğan halkası da geliyor, chicken fries de geliyor.
Kazandan yenmez. Muhteşem.